Soruşturma izni verdi. Yavaş da yaptığı e, açıklamada en kısa sürede e, Danıştay'a itiraz edeceğiz dedi. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, bugün Zonguldak Belediye'mizi ziyaret ettik. yirmi bir il belediyemizden bir tanesidir. on dört Büyükşehir Belediyesi'ni kazandığımız, yirmi bir il belediyesini kazandığımız, Türkiye'nin yüzde altmış beşine hizmet etmemiz için millet tarafından görevlendirildiğimiz bir sürecin içindeki bir hazımsızlıkla ve bunun üzerine ülkeyi yöneten ve bir sonraki seçimlerde seçimi kaybedeceğinden endişe eden birisinin hedef göstermesiyle başlayan bir sürecin içindeyiz. Bu on dokuz Mart'ta sivil darbe süreci olarak geleceğin iktidarına, geleceğin cumhurbaşkanına yapılan darbe sürecinden farklı bir süreç değil bu. Sandıktan korkan, kendi kadın kollarına, gençlik kollarına, ana kademesine güvenmeyen, hiçbir partide olmayan yargı kolları başkanlığı diye bir kol kuran birinden muhatabız. Ve bu süreçte İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na yapılanların amacı neyse, şimdi dönüp Mansur Yavaş'a karşı da aynı itibar suikastini gerçekleştirmeye çalışan bir süreci başlatmak istiyorlar. Bu dosyayla ilgili müfettişler geldi, çalıştılar, raporlar yazdılar ve belediye başkanından ilgili, özel kalemiyle ilgili hiçbir şey bulmadılar. Şimdi dönmüşler bir kez daha aynı yerden soruşturma izni vererek yeni bir süreç başlatmak istiyorlar. Maksat buradan bir sonuç alamayacakları belli. Yani sonuç odaklı değil, sadece Sayın Mansur Yavaş'ı da tartıştırmak üzerine yaptıkları bir hamledir. Hiç eğip bükmeyelim yani. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayımızdı. Ben de Mansur Bey de gittik kendisine ön seçimde oy verdik. Ama Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal ettiler. iki bin dört yüz yıl ceza istiyorlar. Kendilerince Ekrem İmamoğlu'nu hallettik. Şimdi bu milletin bizim karşımızda seçebileceği Cumhurbaşkanı adayı kim var? En kuvvetli adaylardan bir tanesi Mansur Yavaş. Şimdi onu hedefe koymaya çalışıyorlar. Millet bunu görüyor. Mansur Yavaş'tan yolsuzluğu aynı cümle içinde kuruyorsanız burada kötü niyet var demektir. Bunu çok net olarak görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri yolsuzlukla, usulsüzlükle itham eden kim varsa aslında milletin önünde iftiracı olduğunu ve esas korktuğunun önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimleri olduğunu millet biliyor artık. Onun dışında örneğin Antalya'da ya da Bodrum'da gerçekten siyasetle bağdaşmayacak bir ilişki gördüğümüzde zaten o gün ilk gün partiyle ilişkilerini kesiyoruz. Ancak bu siyasi operasyonlara karşı belediye başkanlarımızın sonuna kadar arkasındayız. Ayrıca Mansur Bey'e Anka Park'la ilgili sorular sormuşlar. <laughs> Ya Melih Gökçek bir milyar dolar gömdü Anka Park'a. Ma-, dinozorlara minozorlara milletin boğazından geçecek parayı yedirdi.
Ona soru soran yok. Bu böyle ortalıkta gezecek. O talanı durduran, orayı Ankaralı'nın hizmetine sunan ve milyarları kurtaran Mansur Yavaş'a Anka Park soruyorlar. Yani hakikaten biraz utanmak lazım. Başka bir şey demiyorum. Büyük ihtimalle de zaten Danıştay bu işlemin e, yürütmesini durduracaktır.
Sayın Genel Başkan, C H P olarak İmralı ziyaretine katılmama konusunda karar aldınız. Bahçeli'nin buna yönelik bir açıklaması oldu. Silivri'ye nasıl gidiliyorsa İmralı'ya da gidilir dedi. Nasıl değerlendirirsiniz bu açıklamayı?
İmralı'ya gidiyorsa Milliyetçi Hareket Partisi o zaman Silivri'ye de gelebileceğini söylemiş. Bundan memnuniyet duyarız. Ekrem Başkan, Sayın Bahçeli ve üç arkadaşını Silivri'de ağırlamaktan ve kendisine ne büyük bir haksızlık yapıldığını, nasıl bir hukuk darbesine muhatap olduğunu, kendisinin tek suçunun hizmet etmek olduğunu, dört bin sayfalık iddianamenin içindeki bütün somutları da özetleyerek bunların birer iftira olduğunu, hiçbir somut delil olmadığını Sayın Bahçeli'ye anlatır. Sayın Bahçeli de bu büyük haksızlığa da bir çözüm üretimine katkı sağlar diye düşünüyorum. Olumlu görüyorum bu yaklaşımı. Teşekkür ederiz.